Canlarım, merhaba cananlarım. Hepinizi çok seviyorum. Güzel bir falda daha huzurunuzdayım. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız, benimlesiniz diyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. Hepinize sevgiyle burada buluşalım diyorum. Yolu sevgiden geçen herkesi sevgiyle, mutlulukla fallarıma bekliyorum. İyi ki buradasınız diyorum ve öpücüklerimi gönderiyorum güzellerime, güzel yüreklerinize ve yay burcuyla devam ediyorum burçlarıma ve kartlarımızı açıyoruz gerçekten de. Evet yay burçları. Teklifleriniz var. İş teklifleri alabilirsiniz. Çok güzel teklifleriniz var. Hem duygusal açıdan hem maddi açıdan güzel teklifleriniz var. Fakat burada bir gönül ilişkisinde durgunluk yaşayabilirsiniz. Bir ihanet, aldatma yüzünden ara vermiş olabilirsiniz. Böyle bir üzüntü yaşamış olabilirsiniz. Ağustos'un ilk haftasında böyle bir aldatma görebilirsiniz. Belki de bir hemcinsinizle ilgilidir. Çünkü burada aşkla ilgili teklif bekliyorsanız bir aldatma nedeniyle bu teklifi alamayabilirsiniz ve üzüntü yaşayabilirsiniz. Fakat işle ilgili dediğim gibi güzel bir ilerleme var. Gerçekten de ve güzel bir bolluk, bereket, ileriyi gören, akıllı, cin fikirli, kültürlü, bilgili ve her şeyin ötesinde de bir güzel insandan akıl, yardım alabilirsiniz, iş teklifi alabilirsiniz dediğim gibi. Dünya kartı var. Bu dünya kartı her istediğinizin olacağını gösteriyor. Maddi manevi ne istiyorsanız elinize gelecek ve dünyanız güzelleşecek, aydınlaşacak, aydınlanacak diye görüyorum. Ve burada mutlu bir aile hayatı kurmak isteyen yaylar var gerçekten de ve mutlu bir hayatı kuruyorlar. Yeni evliyseniz eğer yaylar, yeni evlendiyseniz 5-6 ay olabilir, bir sene olabilir. Artık çocuklarınız olacak sizin de. Bebekler gözüküyor yay burçlarına da gerçekten de. İkinci bebeğinizin sahibi de olabilirsiniz. Hamile olabilirsiniz. Doğum yapabilirsiniz. Mutluluk haberleri var. Güzel bir ilerleme var. Güzel bir başarı var. Ve kimsenin elinizden fırsatları almasına izin vermeyeceksiniz. Değnek onlusu ters geldi. Biri alıp bir şeyleri götüremeyecek. Tılsıması var. Çok güzel şeyler var burada.
Mutluluk haberleri var. Maddi manevi büyük bir kazanç geliyor size yay burçları. Bir para girişi olacak. Bu ayın sonuna doğru. Kılıç kralı var. Güzel bir ilerlemeniz var. Belki okulla ilgili olabilir. Ve çok büyük başarılarınız var. Çok güzel bir ilerlemeniz olacak. Gerçekten de işle ilgili bolluk bereket akışı geliyor. Değnek kraliçesi var. Anaç bir insandan tavsiye alabilirsiniz. Anneniz olur, babanız olur. Bereketli bir insandan tavsiye var burada. Değnek kralı çıktı. Çünkü değnek kraliçesi çıktı. Başka bir eve taşınma, başka bir eve, başka bir semte gidiş yapabilirsiniz bu aralar. Gitme gelme olabilir. Böyle bir seyahat, bir tatil yapabilirsiniz yay burçları. Başka bir yere gidiş var çünkü. Ve güzel bir gidiş bu. Burada kılıçların yedilisi var. Dediğim gibi güzel teklifler alacaksınız. İçsel dönüşüm yaşayacaksınız ve bazı şeyleri arkada bırakmak istiyorsunuz. Bir şeyleri bitirmek istiyorsunuz ve bu bitirmeye karar vereceksiniz. Fakat aklınız hala orada kalacak. Tam olarak bitiremeyeceksiniz. Kupa kralı var. Duygusal açıdan güzel günler sizi bekliyor. Kılıç dörtlüsü var. Bir şeyleri toparlayacaksınız, yoluna koyacaksınız. Biriyle ayrılsanız bile dostça ayrılacaksınız. Burada çok büyük üzüntü var. Çok büyük gözyaşı var. Gerçekten de hayal kırıklığı var. Bence ne istediğinize dikkatli karar verin. Eğer bir ilişkiyi bitirecekseniz veya bir şeyi sonlandıracaksanız güzelliklerle sonlandırın. Kesin kes ayrılıkla sonlandırmayın. Tekrar bir yerde buluşuruz deyin. Alttan alarak güzel sözlerle ayrılın. Çünkü karşıdaki kişi çok üzülecek böyle yaparsanız. Siz de üzüleceksiniz. Ama korkmadan ilerleyin. Kılıçların dörtlüsü var gerçekten de ve çok güzel olaylar yaşayacaksınız. Önünüze bakacaksınız. Burada da kılıç üçlüsü geldi. Üçüncü haftasında Ağustos'un dördüncü haftasına doğru son haftasına girerken bir hayal kırıklığı, bir aldatma ya da bir oyun bozanlık yaşayabilirsiniz. Bir hemcinsinize yardım etmiş olabilirsiniz ya da bir hemcinsinizden bugün geliyorum, şu gün geliyorum gibi bir şey görebilirsiniz. Bir ihanet ve aldatma olabilir. Böyle görüyorum. Bir üzüntü var. Ve burada da tılsım sekizlisi var. Para, zaman, çaba hediyeleri, maddi manevi verdiğiniz emeğin karşılığını alacaksınız. Çok güzel hediyeleriniz, maddi kazançlarınız olacak. Güzel günler göreceksiniz.
Araba kartı var. Bir karar aşamasındasınız. Yapsak mı yapmasak mı, gitsek mi gitmesek mi gibi çok önemli bir karar vermek istiyorsunuz. Ve bu kararı iyi düşünüp iyi vermeniz gerekiyor ve sonuçlarını da katlanmanız gerekecek çünkü dikkatli karar verin. Burada gördüğünüz gibi kupa değnek prensi geldi. Güzel bir ilerleme, bolluk bereket var gerçekten de. Ermiş kartı geldi. Bir içe kapanıklık, derin düşüncelere dalma, kendi başınıza kalmak isteyebilirsiniz. Bir iç kapanıklığı gözüküyor ve ruhunuzdaki sıkıntıları kimseye anlatmak istemeyeceksiniz ve çok büyük bir fırsat ayağınıza geliyor. İmparator kartı, bu fırsatı kaçırmayın. Belki güzel bir iş teklifi olabilir ya da maddi açıdan yapacağınız güzel bir kazanç olabilir. Çok büyük bir fırsat kapınızda. Asılan adam var. Eğlenmeyi, yerine göre eğlenmeyi seviyorsunuz ama hayata ciddi pencereden bakıyorsunuz ve güzel şeyler yaşayacaksınız. Ölüm kartı var. Yeni bir başlangıç yaşayabilirsiniz. Yeni bir hayata geçiş yapabilirsiniz. Bir şeyi bitirip başka bir şeye kapı açabilirsiniz. Kılıç kraliçesi var. Asılsız dedikodular duyabilirsiniz. Asılsız sözler işitebilirsiniz. Üzülebilirsiniz. Yarım yamalak konuşan bir bayan arkadaşınız olabilir. Buna inanıp sakın yalan yanlış hareketler yapmayın. Doğru sözler sarf etmeyen birisi çünkü. Onun gerçekten de sizi kandırmaya çalışacak, yolunuzdan döndürmeye çalışacak, yalanla dolanla sizi aldatmaya çalışacak bir insan var karşınızda. Bir bayan olabilir bu. Çok dikkat edin sözlerine ve onun sözlerine inanıp da bir şeyleri sakın bitirmeyin. Çünkü söylediklerinin çoğu yalan olabilir. Sizi birinden ayırıp başka birine bağlamak isteyebilir. Kule kartı var. Yıkılan kule, yıkılan gurur. Gerçekten de karar kartıdır. Ne istediğinize karar verirken çok dikkatli karar verin. Çünkü vereceğiniz kararı iyice gözden geçirirseniz yapacağınız hatadan da dönmüş olacaksınız. Çünkü alelacele verdiğiniz kararla belki de yapmamanız gereken bir şeyi yapıyor olabilirsiniz. Rakipleriniz arasından sivriliyorsunuz. Çok büyük başarı var. Çok büyük bir ödül ve güzel şeyler sizi bekliyor. Bir hemcinsiniz var. Çok kararsız yay burçları. Çok üzülüyorlar. Bir probleminde ona yardımcı olabilirsiniz. Hem duygusal açıdan hem maddi açıdan ve bir anlaşmazlığın, uzlaşmazlığın sonu geliyor sizde. Eğer ki sevdiğinizden ayrıldıysanız tekrar barışacaksınız. Ayrılmayı düşünüyorsanız da vazgeçeceksiniz. Bir anlaşma yapacaksınız. O belki bir yere gidiyordur, başka bir semte geçiyordur. Burada olmayacaktır.
Onu da döndükten sonra tekrar konuşacaksınız, tekrar buluşacaksınız. Ben dönene kadar size beni bekle diyebilir ve siz de onu bekleme kararı alabilirsiniz yaylar. Çünkü kopamayacak kadar güzel bir ilişkiniz, güzel bir sevginiz var. Büyücü kartı geldi. Sizi okul hayatı olsun, iş hayatı olsun sonsuz bir başarı, sonsuz bir mutluluk bekliyor. Hem duygusal açıdan hem zihinsel açıdan bütün işlerinizi dengeleyeceksiniz, başarı yakalayacaksınız. Adalet kartı geldi. Adaletsizliğe uğradıysanız, bir haksızlık yaşadıysanız adalet sizden yana dönüyor ve adil ve haklı olduğunuz ortaya çıkıyor ve size çok adaletli kararlar vereceksiniz ve adil davranacaksınız. Ve burada dünya evine girecek, yeni aşka başlamış olanlar, evlilik teklifleri yapılacak, düğün dernek içinde görünüyorsunuz. Bir nikahla evlenip dünya evine girebilirsiniz. Çok mutluluklar gözüküyor. Sizde tılsım kralı var, kraliçesi var. Maddi kayba uğrayan bir yakınınız olabilir. O kişiye bir yardımınız dokunabilir. Sizin için çok üzülen bir büyüğünüz olabilir. Belki babaannenizdir, belki anneannenizdir, belki halanızdır. Böyle olgun bir insan var üzülen, maddi açıdan sizi düşünen, işte sizi toparlamaya çalışan ve çok başarılı oluyor. Her zaman arkanızda destekçi. Güneş kartlarınız çıktı yaylar. Güneş gibi aydınlık günler doğuyor. Ağustos'un sonuna doğru, ikinci haftasından üçüncü haftasına geçiş yaptığınızda son haftaya doğru güneşli günler, aydınlık günler, sıkıntılarının sonu, refah geliyor, mutluluk geliyor ve güzel başlangıçlar geliyor. Gerçekten de bir gidiş var burada. Sevdiğiniz birini uğurlayabilirsiniz. Gitmesini istemiyorsunuzdur fakat mecburdur, gidecektir. Fakat güzellikle uğurlayacaksınız ve güzel anılarınız var. Üzülüyorsunuz. Bir ayrılık yaşayacaksınız. Belki bir şeyler tatsızlaşmış. Ona üzülüyorsunuz. Çok büyük üzüntünüz var ama güzel şekilde vedalaşacaksınız. Ve bu üzüntü, kupa şövalyesi var. Duygularınızdan vazgeçmeden, güzelliklerle üzüntünüzü belli ederek son bir kez sarılarak belki de sevdiğinizi uğurlayacaksınız. Ve burada tılsım onlusu var. Güzel bir anlaşma, güzel bir birliktelik var maddi açıdan olsun ve verdiğiniz kararı değiştireceksiniz. Tam ayrılma kararı değil de sen git, oradaki işini bitir, okuyorsan okulunu oku, gel gene görüşürüz, gene buluşuruz, gene beraber oluruz diyeceksin. Kalbinde bir açık kapı bırakacaksın. Kılıç şövalyesi var ve bomba gibi bir ilişkiye de adım atacaksın. Bomba gibi kararlarla bomba gibi güzellikler yaşayacaksın bu ayın sonunda. Ay kartı geldi. Gizli duyguların var, açıklayamadığın, söylemek istediğin çok şey var ve bu duygularını yakın zamanda açıklayacaksın. Kararsızsın fakat gerçekten de mahkeme kartın var. Devlet dairesinde güzel bir işin olabilir.
Al yoluna koyabilirsin ya da bir sorun, bir mahkemelik durumun varsa da bu mahkemeyi hallediyorsunuz yay burçları. Hepinizi tutmasa da bir kısmının mahkemeleri olanlar varsa lehinize sonuçlanacak ve bir olay da lehinize sonuçlanabilir. Okulla ilgili olur, işle ilgili olur. Lehinize sonuçlanacak. Bolluk, bereket, kılıç ası var ve kupa ası geldi. Gerçek aşkı, gerçek sevgiyi bulacaksınız ve sevginiz zihninize oturacak. Ruh eşinizi bulacaksınız. Ruh eşinizle tanışacaksınız. Ağustos'un son ayında, son haftasında ruh eşinizle birlikte olacaksınız. Güzel aşklar kapınızı çalıyor diyorum. Ve maddi kaybınızı da karşılıyorsunuz ve rahata eriyorsunuz. Değnek ası var. Güzel bir ilerleme, aşkta olsun, maddiyatta olsun güzel bir ilerleme, güzel bir birliktelik var. Bir kararsızlıktan doğan sıkıntılarınız var. Fakat bu kararınızı netleştirdiğinizde rahatlayacaksınız. Ve gerçekten de üzülen bir kupa kraliçesi var burada. Sizi çok seven ama sizinle ilgili üzüntüsü olan biri var. Belki de sizden ayrılacak değerli bir insan var. Bir bayan arkadaşınız var. Duygusal açıdan çok üzülüyor ve sizden ayrılmak istemiyor. <coughs> Yardım etmeyi seviyorsunuz. Fakat gerek görmediğinizde de yardımdan vazgeçebilirsiniz. Gerekli yerlere, gerçekten ihtiyacı olanlara yardım etmeyi seviyorsunuz. Cafa cufa yardım isteyenlere çok kızıyorsunuz. Kartınız ters gelmiş. Böyle kişilere yardım etmeyeceksiniz. Yay burçları, sizin de tılsım prensiniz geldi. Dikkatli olun diyorum. 15 yaşındaysanız, 20 yaşında gençseniz, genç yay burçları, okula gidenler olabilir. 15 yaşında olanlar evdesinizdir, çalışıyorsunuzdur, belki okuyamadınız. İş yerinde olsun, ev hayatında olsun ufak tefek kazalara karşı kendinizi korumaya çalışın. Bazı sakarlıklar sizi bulabilir diyorum. Değnek şövalyesi var. Güzel bir ilerleme ve yol göstericilik, akıl vericilik var. Güzel şeyler olacak. Güç kartı var. Güçleniyorsunuz yay burçları. Süper güçlü hale geleceksiniz. Süper mutlu zamanlar yaşayacaksınız. Dediğim gibi siz de bir kutlama yapıyorsunuz ay sonunda. Bir başarının kutlaması, doğum günü kutlaması olur, yıl dönümü kutlaması olur, evlilik yıl dönümünüzdür, kutlama yapabilirsiniz. Doğum gününüzdür, kutlama yapabilirsiniz. Veya bir arkadaşının doğum gününü kutlayabilirsiniz. <coughs> Bir doğum olayını kutlayabilirsiniz. Ve tılsım yedilisi var burada.
Maddi açıdan kaybınız var. Maddi açıdan çok uğraşıp emek vermiş olabilirsiniz. Artık dinlenme, tatil yapma zamanınız. Stresle ilgili sonuçlar ve size de aşıklar kartı geldi. Ruh eşinizi bulacaksınız. Güzel bir aşk var. Güzel bir maddi fırsat. Güzel bir ilerleme ve aziz kartı geldi. Yol göstericilik, akıl vericilik var. Duygularınızdan emin hareket edeceksiniz. Dediğim gibi <coughs> kültürlü, bilgili ve güzel insanlarsınız ve yol göstericilik yapacaksınız. Birine yardımınız dokunabilir bir arkadaşınıza. Hava uşağı geldi. Mantıklı, dürüst, düşüncesiz, meraklı. Zorlu bilgi, gecikmeler sona erdi. Ya da planda değişiklikler yapacaksınız. Düşüncesizce dile getirilen gerçekler sizi biraz sıkabilir. Üzülmeyin. Yıldız kartı çıktı dediğim gibi. Mutlu zamanlar, olumlu ve iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın diyor. <coughs> Zor zamanlar bitecek demiştim. Güneş kartı gelmişti ay sonuna doğru. Gerçekten de doğru yoldasın. Mutluluk, huzur, bolluk, mutlu bir aile hayatı, bir projenin başarıyla tamamlanması diyor burada. Her şeyi yoluna sokuyorsunuz. Mutlu mesut hayatınıza devam ediyorsunuz. Ve güzel tatiller, güzel evlatlar ve güzel aşklar sizi bekliyor. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Mutlu mesut yarınlar, bahtiyar gönüller, uzun ve bereketli ömürler olsun. Hepinizi öpüyorum. Kucak dolusu sevgilerimi ve mutlulukları o güzel yüreklerinize gönderiyorum. Ve sizi çok seviyorum yaylar. Öpüyorum.